Kızlar biz bugün çok abur cubur yedik. Annemiz bunu öğrendi ve bize akşamleyin yemek yememe cezası verdi. Ne yapacağız ki biz şimdi ya?
Bunu hadi düşünelim bir.
Of. Durun!
Buldum.
Annemiz geliyor, annemiz geliyor. Gelin şuraya, gelin, gelin, gelin. Annemiz geliyor. Sen öbür taraftan git, ben nereye gireceğim?
Koltuğuna arkasına.
Durun şu. Tamam, koltuğun arkasına gireyim ben.
Hadi şöyle odana mı? Hadi.
Kızlar sessiz olun. Tamam, susun.
Bu kızlar nerede acaba? Bugün çok yaramazlıklar yaptılar. Galiba saklanmışlar. Tabii cezalı olduklarının farkındalar. Acaba nereye saklandılar? Bir bakalım bakalım. Sıla, Mira ve Eylül. He, kızlar demek buradasınız Sıla, Mira. Gördüm sizi. Çıkın bakayım tünelin içinden. Hiç sesiniz de çıkmıyor. Maşallah çok güzel saklanmışsınız.
Anne.
Otur bakayım, ablanızı da bulalım.
Babam bu koltuğun arkasında.
Evet, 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 ablanız da burada. Eylül, çık bakayım oradan. Geçin bakayım şöyle.
Hayır.
Geçin bakayım şöyle. Koltuğa oturun bakayım. Sizinle konuşacaklarım var. Geçin bakayım. Cezalısınız biliyorsunuz değil mi? Geçer misin Eylül'cüm? Sıla, Mira.
Baba.
Geç, geç. Hadi sen de Sıla. Sen de Sıla, kalk oradan.
Tamam bekle.
Oturun hemen karşıma.
Ha?
Evet. Şöyle geçer misin Eylül'cüm? Şöyle geçer misiniz? Kardeşlerini al. Hadi.
Gelin.
Sıla'cığım geç.
Tamam.
Siz bugün neden cezalı olduğunuzu biliyorsunuz değil mi? Çok fazla abur cubur yediniz çünkü. Değil mi?
Evet.
Evet, anneniz de çok fazla tatlı, şekerli şeyler yediğiniz için akşam size ceza veriyorum. Yemek yemeden uyuyacaksınız. Evet, bu size güzel bir ceza olacak.
Hayır. Anne, anne ama biz çok yememiştik.
Çok fazla yemişsiniz. Ben çöplerinizi de gördüm. Çok çok fazla yemişsiniz. Çok sağlığa zararlı şeyler.
Onlar dün yemiştik onu, sonra bir de ondan önceki gün yemiştik.
Ama artık eve zaten böyle çok abur cubur da almayacağım. Bugün akşam yemeği yok. Bitti. Konu kapanmıştır.
Anne ama ben acıktım.
Ben şimdi, beni dinleyin. Ben şimdi üst kata çıkıyorum. Biraz işlerim var. Bakın sakın yaramazlık yapmayın. Tamam mı? Gözüm kulağım sizde. Ona göre.
Tamam.
Heh.
Kızlar biliyor musunuz mutfakta çok güzel bir tane sepet var. Bu sepetin içinde de çok güzel meyveler var. Hadi onları alalım. Ama annemiz yukarıda temizlik yapıyor kızlar, tamam mı?
Tamam.
Sessiz olup gidelim.
Tamam. Evet, tamam mı?
Sessiz olun. Yukarıda annemiz temizlik yapıyor. Ne kadar güzel. Bir tane seçin hadi. Yok hepsi. Hayır, bir tane, bir tane.
Hepsini.
Durun ya, annemiz yukarıda, bekleyin.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım orada? Siz neden benim sözümü dinliyorsunuz? Yine mi abur cubur? Bu sefer de meyveye mi başladınız? Diyorum ben şimdi. Aa, bir sepet dolusu meyve aldılar şimdi de. Hepsini mi yiyeceksiniz yoksa? Neredesiniz ya? Heh, meyveler buradaymış. Bakayım bakayım.
Evet.
Oradasınız değil mi? Bakayım. Mısır mı yiyorsun şimdi de? Kızım sen bugün mısır da yedin zaten. Kaçıncı mısırın bu? Sıla sen ne aldın bakayım Sıla? Heh, tamam sen bir şey almamışsın. Eylül ablanız nereye kaçtı? Hep bu Eylül ablanız.
Hadi arkasına.
Hangi perde? Hiç görememiştim. Bak bak bak. Çık çabuk Eylül, gel buraya çabuk. Çabuk kızım, bu kadar meyve. Geçin bakayım şöyle. Geçin bakayım. Geçin şöyle.
Tadı da çok.
Yani o kadar mı karnınız acıktı? Çok mu acıktınız?
Evet.
Aa, o zaman birer tane meyve seçin. Bırakın hepsini. Hepsini koyun bakayım sepete.
Hayır. Bunlar bizim meyvelerimiz.
Hepsini koyun, hepsini koyun sepete. Hepsini koyun hemen.
Ben daha armut yiyeceğim, mısır yiyeceğim, havuç yiyeceğim, muz yiyeceğim, sonra
Kızım çatlarsın, çatlarsın. O kadar yenmez.
üzüm yiyeceğim, havuç yiyeceğim, yine mısır yiyeceğim, yine karpuz. Ay karpuz, armut yiyeceğim.
Olamaz, hepsini dağıttılar, hepsini dağıttılar.
Ay saçımı yiyorum.
Aa, karnınız patlar, mideniz patlar. O kadar çok şey yenmez üst üste. Ay inanmıyorum. Ben bugün size ceza verdim ya. Yemek yememe cezası. Ben en iyisi size yarın da ceza vereyim. Tamam. Şimdi Eylül hepsini topla çabuk sepete.
Allah!
Hepsini topla Eylül sepete.
Anne bir şey anlamadım. Gelsin mi?
Hadi hadi hadi, yaramazlık yok. Hepsini toplayın. Toplayın hepsini çabuk. Yerdekileri de alın bakayım.
Tadı çok güzel.
Yerdekileri de toplayın. Hemen. Mira sen de bırak elindekini artık.
Hayır, ben bunu yemek istiyorum.
Aa. Tamam, bir tane seçin şimdi hepiniz. Tamam sen mısır seçtin. Sen de seç. Sen de seç Sıla. Bu meyveyi de al bakalım.
Ben bunu seçiyorum.
Hadi saçmalama
<laughs>
Ben bunu
Eylül. Sen ne seçtin kızım?
İçinden çıktı ama.
Tamam havuç. Sen de havucunu ye sen. Üzüm. Bir salkım üzüm.
Buna.
Tamam şimdi sepeti bana verir misin Eylül'cüm?
İki salkım olsa.
Hayır. Hayır.
Olmaz.
Hayır.
Böyle.
Olmaz.
Hayır, bunu bizim. Değil mi? Biz vermeyiz. 2, 3.
Hepsini yiyemezsiniz. Tamam herkes. Hayır, o ikinci havucu verir misin bana Sıla'cığım? Bir tanesini buraya bırak. Fazla gelir çünkü. Bir tanesini getir. Aa, İnanmıyorum.
Ben ikisini birden yiyeceğim abi.
Karnınız ağrıdığı zaman o zaman karışmam. Tamam mı?
Tamam.
Bir tane almak zorundasın.
Anne bizim sağlıklı beslenmemiz gerek.
Tamam hadi.
Havuç yememiz gerek.
Sağlıklı ama her şeyin fazlası zararlı. Değil mi?
Hayır anne, meyvenin fazlası zararlı
Hayır.
Peki o zaman.
değil.
Tamam.
Anneler diyor ki yumurtaların hepsi zararlı değil ama.
Anneciğim her şeyden kararınca yemek lazım. Fazla yediğimiz her şey faydalı bile olduğunu düşündüğümüz her şeyin fazlası zararlıdır. Tamam, o yüzden ölçülü yememiz lazım. Mesela birer tane şimdi meyve yemeniz sizin için yeterli. Ama siz maalesef abartıyorsunuz. Bak sonra karnınız ağrınca sakın yanıma gelmeyin.
Anne ikisini, anne ikisini birden aynısını yemiş yani abla değil mi?
İlgilenmem hiçbirinizle. Anladınız mı beni? Tamam, yiyin, ben karışmıyorum ama karnınız, mideniz ağrıdığı zaman, rahatsızlandığınız zaman sakın benim yanıma gelmeyin. Çünkü hiçbirinizle ilgilenmeyeceğim. Tamam mı? Peki ben gidiyorum şimdi. Sepeti de sizin yanınıza bırakıyorum. Hadi bakalım. Peki. Tamam. Hoşçakalın. Tamam mı kızlar?
Ben de geliyorum.
Hayır sen gelme. Sen meyveni oturuyor. Bir sepet meyve aldın. Ye o zaman meyve.
Hayır geldim.
Tamam hadi yiyin meyvelerinizi. Ben ama karnınız ağrıdığı zaman ilgilenmeyeceğim hiçbirinizle. Hadi bakalım.
Çok ağrıyor. Artık çıkart oradan beni.
Ah. Ya kızlar galiba annemizin dediği doğruymuş.
Ah.
Benim de karnım ağrıyor.
Of, fena ağrıyor.
Galiba biz hastalandık kızlar.
Abi, kızım karnım ağrıyor.
Aa, anne! Anne! Anne karnım ağrıyor.
Anne.
Anne karnım.